Ve Fenerbahçe'de dip dalga büyüyor. Ali Koç gidene kadar durmayacak gibi. Acun Ilıcalı da istifa çağrılarından nasibini almaya başladı ve Aziz Yıldırım'dan da resmi açıklama geldi. Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç'a karşı ilk defa bu kadar yüksek sesle istifa çağrıları yapılıyor. Derbi yenilgisi sonrası hareket çığ gibi büyüdü. Öyle ki X platformunda Ali Koç istifa paylaşımları 1 milyona yaklaştı. Ali Koç gidene kadar da susmayacak deniliyor. Fenerbahçeliler tarafından çok sevilen Acun Ilıcalı da istifa seslerini kendisi adına duymaya da başladı. Seçim yarışında Türkiye'ye gelmez denilen süper yıldızlar gelecek diyen Acun Ilıcalı'dan derbi sonrası Osimhen ile En-Nesyri'yi karşılaştıran Acun Ilıcalı'ya dönüşmesiyle Acun istifa sesleri paylaşımları da gelmeye başladı. Ayrıca Sercan Hamzaoğlu, Acun Ilıcalı Samandıra'ya gitti. Mourinho'yla özel toplantı yaptı. Uzun bir konuşma oldu. Hocaya desteklerini iletti ve futbolculara moral verdi bilgisini paylaştı ve Aziz Yıldırım ise kendisi için çıkan haberleri yalanlayarak "Ben Fenerbahçeli doğdum. İyi günde de kötü günde de ölene dek Fenerbahçeliyim. Bugünkü olumsuz durum elbette değişecektir ve güzel günlerde buluşacağız. Bugün üzüntülü olsak da temennimiz Fenerbahçe'nin bir an önce toparlanmasıdır. Hakkımda etkileşim uğruna yapılan haberlere itibar etmeyiniz" dedi.